Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle içli köfte tarifimi paylaşmak istiyorum. Dağılmadan, çatlamadan tüm püf noktalarıyla bu tarifimi sizlerle paylaşacağım. Nefis bir lezzet oluyor. Bu tarifi ev yemekleri hazırlama kursunda öğrendim. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Yiyen herkes çok beğeniyor. Ben de bu tarifi sizlerle paylaşacağım inşallah. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tavamı ocağıma aldım. yüz elli gram margarin ekleyip bir kilo da kıyma ekledim ve kıymamı kavuruyorum. Kıymam kavruldu. Bu aşamada dört tane soğan, kuru soğan ince ince doğradım. Ben robotta ince olacak şekilde çektim ama suyunu ilave etmedim. Suyunu süzdüm. Soğanlarım kavruldu. Tuzunu ekliyorum. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da domates salçası ekledim ve karıştırıyorum. bir su bardağı ceviz robotta çektim. Onu da ekledim. Karıştırıyorum. Artık içimiz hazır. Ocağımın altını kapattım ve biraz da maydanoz doğruyorum. Yarım demet kadar maydanoz doğrayabilirsiniz. Karıştırdım ve içime soğumaya bırakıyorum. Buzdolabında iyice soğutacağım. dört su bardağı ince bulgur, bir su bardağı irmik, dört su bardağı sıcak su ekledim ve karıştırıp kapağını kapatıp yarım saat şişmesi için bekliyorum. İyice şiştikten sonra yoğurma kabıma aldım. Dolu üç yemek kaşığı un, bir tane yumurta, bir yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası ekledim. Tuzunu ekliyorum ve çok az da kimyon ekledim. Eğer isterseniz kişniş de ekleyebilirsiniz. İyice karıştırıyorum burada tepsimin içinde. Daha sonrasında suyla ıslatarak iyice yoğuracağım. Ben hamur yoğurma makinesinde yoğuracağım. Eğer sizin böyle bir makineniz yoksa robotta da yoğurabilirsiniz. Bu bıçaklı robotlarınızda. Bakın azar azar su ilave ederek iyice yoğurdum. Hamurumuzu iyice yoğurmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi bütün yoğurduğum hamurlarımı iyice birbirine karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak. Toplamda iki su bardağından bir parmak eksik su kullanarak iç hamurumu yoğurdum. Buzdolabı Buzdolabında kıymalı harcım soğudu. Artık bu şekilde sıkımlıyorum. Hepsini köfte şeklinde böyle elimde sıkarak hazırlıyorum. Bu şekilde çok kolay içli köftelerimizi hazırlayacağız. Elimi ıslatıyorum biraz, kaseme su aldım. Elimle gördüğünüz gibi şeklini veriyorum içli köftemin. İşaret parmağımla açıyorum. Yeterince açtıktan sonra iç malzememizi içine koyuyorum ve uç kısımlarını kapatıyorum. Fazla kısımlarını alıyorum. Bakın bu şekilde bütün içli köftelerimi böyle hazırlayacağım. Elinizi ıslatmayı unutmayın. Elinize yapışmaya başladıkça elinizi arada bir ıslatın ama çok da ıslatmayın. İçli köftelerimin şekillerini veriyorum. Dediğim gibi içli köftede yoğurmak çok önemli. Mutlaka iyice yoğurmanız gerekiyor. Kıvamını güzelce ayarlamalısınız. Tepsime dizdim. Kızgın yağda kızartacağım. Bakın böyle derin yağda olması gerekiyor. O yüzden küçük bir tencere kullanıyorum. Tenceremin içine içli köftelerimi attım. İyice kızartıp alıyorum. İçli köftelerim servise hazır. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.